Büyük Taarruz, Nazım Hikmet. Saat iki buçuk. Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Ve şimdi gece olduğu için ve dünya karanlıkta daha bizim, daha yakın, daha küçük kaldığı için ve bu vakitlerde topraktan ve yürekten evimize, aşkımıza ve kendimize dair sesler geldiği için kayalıklarda şayak kalpaklı nöbetçi okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu Kocatepe'den dünyanın en yıldızlı karanlığını. Düşman üç saatlik yerdedir ve Hıdırlık tepesi olmasa Afyon Karahisar şehrinin ışıkları gözükecek. Şimali Garbiye'de güzelim dağları ve dağlarda tek tek ateşler yanıyor. Ovada akarçay bir pırıltı halinde ve şayak kalpaklı nöbetçinin hayalinde şimdi yalnız suların yaptığı bir yolculuk var. Akarçay belki bir akarsu, belki bir ırmak, belki küçücük bir nehirdir. Akarçay dere boğazında değirmenleri çevirip ve kılçıksız yılan balıklarıyla Yedi Şehitler Kayası'nın gölgesine girip çıkar ve kocaman çiçekleri eflatun, kırmızı, beyaz ve sapları bir, bir buçuk adam boyundaki haşhaşların arasından akar. Ve Afyon önünde Altı Gözler Köprüsü'nün altından gün doğuya dönerek ve Konya tren hattına rastlayıp yolda Büyük Çobanlar Köyü'nü solda ve Kızıl Kilise'yi sağda bırakıp gider. Düşündü birdenbire kayalardaki adam, kaynakları ve yolları düşman elinde kalan bütün nehirleri. Kim bilir onlar ne kadar büyük, ne kadar uzundular. Birçoğunun adını bilmiyordu. Yalnız Yunan'dan evvel ve seferberlikten önce Selim Şahlar çiftliğinde ırgatlık ederken Manisa'da geçerdi Gediz'in sularını başı dönerek. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire beş adım sağında onu gördü.
Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun kenarına kadar. Eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı. Saat üç buçuk. Kılamuz Ayvalı hattı üzerinde Manga mevziindedir. İzmirli Ali Onbaşı. Kendisi tornacıdır. Karanlıkta göz yordamıyla sanki onları bir daha görmeyecekmiş gibi baktı manga efradına birer birer. Sağda birinci nefer sarışındı. İkinci esmer, üçüncü kekemeydi fakat bölükte yoktu onun üstüne şarkı söyleyen. Dördüncünün yine mutlak bulamaç istiyor canı. Beşinci vuracaktı amcasını vuranı tezkere alıp Urfa'ya girdiği akşam. Altıncı inanılmayacak kadar büyük ayaklı bir adam. Memlekette toprağını ve tek öküzünü ihtiyar bir muhacir karısına bıraktığı için kardeşleri onu mahkemeye verdiler ve bölükte arkadaşlarının yerine nöbete kalktığı için ona Deli Erzurumlu derdiler. Yedinci Mehmet oğlu Osman'dı. Çanakkale'de, İnönü'de, Sakarya'da yaralandı ve gözünü kırpmadan daha bir hayli yara alabilir, yine de dimdik ayakta kalabilir. Sekizinci İbrahim. Korkmayacaktı bu kadar bembeyaz dişleri böyle tıkırdayıp birbirine böyle vurmasalar. Ve İzmirli Ali Onbaşı biliyordu ki tavşan korktuğu için kaçmaz, kaçtığı için korkar. Saat dört. Ağzı kara Söğütlü Dere mıntıkası. on ikinci Piyade Fırkası. Gözler karanlıkta, uzakta. Eller yakında. Mekanizmalar üzerinde. Herkes yerli yerinde. Tabur imamı mevzideki biricik silahsız adam. Ölülerin adamı. Kırık bir söğüt dalı dikerek kıbleye doğru. Durdu boyun büküp, el kavuşturup sabah namazına. İçi rahattır. Cennet ebedi bir istirahattır. Ve yenilseler de yenseler de adayı meydanı gazadan o kendi elleriyle verecektir. Cenabı Rabbülüma Şuhadaya. Saat dört kırk beş. Sandıklı civarı. Köyler sarkık siyah bıyıklı süvari Çukurova beygiri kuyruğunu karanlığa vuruyordu. Diz kapaklarında kan, kantarmasında köpük.
İkinci Süvari Fırkası'ndan dördüncü bölük. Atları, kılıçları ve insanlarıyla havayı kokluyor. Geride köylerde bir horoz öttü ve sarkık siyah bıyıklı süvari ellerinin tersiyle yüzünü örttü. Karşı dağlar ardında düşman elinde kalan bir başka horoz vardır. Balta ibik, süt beyaz bir denizli horozu. Düşmanlar herhal onu çoktan kesip çorbasını yapmışlardır. Saat beşe on var. kırk dakika sonra şafak sökecek. Tınaztepe'ye karşı Kömürtepe güneyinde on beşinci Piyade Fırkası'ndan iki ihtiyat zabidi ve onların genci uzunu Darül Muallim'in mezunu Nurettin Eşfak. Mavzer tabancasının emniyetiyle oynayarak konuşuyor. Bizim İstiklal Marşı'nda aksayan bir taraf var. Bilmem ki nasıl anlatsam. Akif, inanmış adam. Fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum. Mesela bakın. Gelecektir sana vaat ettiğin günler hakkın. Hayır. Gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize. Bir şarkı istiyorum zaferden sonrasına dair. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Saat beşe beş var. Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağardı ağaracak. Kokusu tütmeye başladı. Anadolu toprağı uyanıyor. Ve bu anda kalbi bir şahan gibi göklere salıp ve pırıltılar görüp ve çok uzak, çok uzak bir yerlere çağıran sesler duyarak bir müthiş ve mukaddes macerada ön safta, en ön sırada şahlanıp ölesi geliyordu insanın. Topçu evvel mülazımı Hasan'ın yaşı yirmi birdi. Kumral başını gökyüzüne çevirdi, kalktı ayağa, baktı yıldızları ağaran muazzam karanlığa. Şimdi bir hamlede o kadar büyük, öyle şöhret işler yapmak istiyordu ki bütün ömrünü ve hatırasını ve yedi buçukluk bataryasını ağlanacak kadar küçük buluyordu. Yüzbaşı sordu. Saat kaç? Beş. Yarım saat sonra demek. doksan sekiz bin dokuz yüz elli altı tüfek. Ve şoför Ahmet'in üç numaralı kamyonetinden yedi buçukluk Schneider'lere, on beşlik obüslere kadar bütün aletleriyle ve vatan uğrunda, yani toprak ve hürriyet için ölebilmek kabiliyetleriyle birinci ve ikinci ordular baskına hazırdılar.
Alacakaranlıkta bir çınar dibinde beygirinin yanında duran sarkık siyah bıyıklı süvari kısa çizmeleriyle atladı atına. Nurettin Eşfak baktı saatına. Beş otuz. Ve başladı topçu ateşiyle ve fecirle birlikte büyük taarruz. Sonra, sonra düşmanın müstahkem cepheleri düştü. Bunlar Karahisar güney, güneyinde elli ve doğusunda yirmi otuz kilometreydiler. Sonra, sonra düşman ordusu Kuvayi Külliyesi'ne ihata ettik. Aslıhanlar civarında otuz Ağustos'a kadar. Sonra, sonra otuz Ağustos'ta düşman Kuvayi Külliyesi imha ve esir olundu. Esirler arasında General Tripokis, Alaturka sopa yemiş bir temiz ve sırmaları kopuk Frenk uşağı. Yaralı bir düşman ölüsüne takıldı Nurettin Eşfak'ın ayağı. Nurettin dedi ki, Teselyalı çoban Mihail. Nurettin dedi ki, seni biz değil, buraya gönderenler öldürdü seni. Sonra, sonra otuz bir Ağustos günü serseri bir kurşunla vurulan deli Erzurumluydu. Kürek kemikleri altında toprağı duydu. Baktı yukarı, baktı karşıya. Gözler hayretle yandılar. Önünde sırt üstü yan yana yatan postalları her seferkinden kocamandılar. Üzerlerinden atlayıp geçen arkadaşların arkasından seyredip güneşli gökyüzünü, ihtiyar bir muhacir karısını düşündüler. Sonra, sonra sarsılıp ayrıldılar birbirlerinden ve deli Erzurumlu ölürken kederinden yüzlerini toprağa döndüler. Kan içindeydi yüzü gözü. Bir süvari takımı geçti yanından dört nala. Kaçanı kovalamıyordu yalnız. Ulaşmak da istiyordu bir yerlere. Ve sadece kahretmiyor, yaratıyordu da. Ve kılıçların, nalların, ellerin ve gözlerin pırıltısı ard arda çakan aydınlık bir bütündü. Ali Onbaşı bir şimşek hızıyla düşündü ve şu türküyü duydu. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Sonra, sonra dokuz Eylül'de İzmir'e girdik ve Kayserili bir nefer yanan şehrin kızıltısı içinden gelip öfkeden, sevinçten, ümitten ağlaya ağlaya güneyden kuzeye, doğudan batıya Türk halkıyla beraber seyretti İzmir rıhtımından Akdeniz'i. Ve biz de burada bitirdik destanımızı. Biliyoruz ki layığınca olmadı bu kitap. Türk halkı bağışlasın bizi. Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar ve kahreden, yaratan ki onlardır. Kitabımızda yalnız onların maceraları vardır.